Gebelik kayıpları her zaman üzücüdür. Ancak bazıları hayırlı kayıplardır. Nasıl mı? Özellikle gebeliğin 12. haftasından önce oluşan kayıplar büyük oranda embriyonun genetik kusurlarından kaynaklanır. Bunlar yaşamla bağdaşmayacak ölçüde ağır kayıplardır. Ve annenin bağışıklık sistemi biz hekimlerin testlerle ortaya koymasından çok daha önce bu ağır kusurları anlar ve gebeliği sonlandırır. Böylece annenin sakat veya kusurlu bebek doğurmasını önler. Buna doğal seleksiyon diyoruz. Böyle bir durumda gebelik kaybı yaşadığımız için elbette üzülüyoruz ama bir anlamda bunlar hayırlı kayıplardır. Yani bu tür bir gebelik kaybına üzülmekten ziyade çok şükür anne sorunlu bir gebelikten kurtuldu gözüyle bakmak daha doğrudur. Eğer doğal seleksiyon olmasaydı genetik sorunları olan insan sayısı artardı. Elbette bu insanlar da evlatlarımızdır ama aile için bazen çok büyük sorunlar olabiliyor. Doğal seleksiyon sayesinde insan nesli daha sağlıklı bir yere doğru gider. Hepimizin sağlıklı yavruları olması dileğiyle.